Merhaba, ben Mikail Karaca. Malzeme türü inşaat metrekare maliyetini ne kadar etkiler? on daireli yanda oda, salon metrekare bilgilerini gördüğünüz bir apartmanımız olsun. İki tane kalem üzerinden anlatacağım. Olay çok net bir şekilde anlaşılacak. Diyelim ki biz dairemize parke yapıyoruz. İşte piyasada en çok kullanılan parke laminat parke veya lüks bir yerde inşaat yapıyorsak lamine parke de kullanabiliriz. Salon ve odaların metrekarelerini topladığımız zaman yetmiş bir metrekare yapıyor. yetmiş bir metrekareye biz laminat parke yaparsak metrekaresi yaklaşık iki yüz T L civarında. Lamine parke yaparsak metrekaresi yirmi beş euro civarında, yani yaklaşık yedi yüz elli T L yapıyor. Yani ikisi arasındaki fiyat farkı metrekarede beş yüz elli T L. yetmiş bir metrekare parkemiz var. Bir daire için lamine ile laminat parke arasındaki fiyat farkı yaklaşık kırk bin T L yapıyor. on tane dairemiz var, dört yüz bin T L yapıyor. Yani siz on tane daireli bir binada acaba laminat mı yapsam, lamine mi yapsam diye düşündüğünüzde fiyat farkı dört yüz bin T L. Mesela kapıyı hesaplayalım. Bir salon, üç oda, bir de banyomuz var. Yani beş tane kapımız var. Amerikan panel kapı yaptığımız zaman tanesi yaklaşık olarak üç bin beş yüz T L. Lake kapı yaptığımız zaman yedi bin beş yüz T L. Şimdi iki tane kapı arasında dört bin T L fiyat farkı var. Yani bir tane dairede beş tane kapı vardı. Yani bir daire için kapı maliyeti farkı yirmi bin T L oluyor. E, on tane dairede iki yüz bin T L oluyor. Bir de bu on tane daire çok küçük bir bina. Yani siz bir de bunu site yaptığınızı, daha çok olduğunu, işte banyo sayısının arttığını veyahut da malzemeyi daha kaliteli seçtiğinizi düşünürseniz bu makas daha da açılıyor. İşte bundan dolayı inşaatta ortalama metrekare fiyatı vermek istemiyoruz. Bu kapı ve parke örneğini inşaatta yüzlerce kaleme uyarlayabiliriz. Biz tüm bu kalemleri çok detaylı bir şekilde hesap yaptığımız için zaten çok doğru bir hesap yapabiliyoruz. Teşekkür ederim.